Değerli arkadaşlar, Muğla Prefabrik olarak 2+1 50 metrekarelik tamamlamış olduğumuz bir yapıyı da şöyle bir gezelim. Bu binamız Yaraş köyündedir. Ali ve Sümeyye ailesine ait bir yapı. 50 metrekarelik 2+1 yapımız. Buradan bir verandamız var. Verandamızda barbekü ocağımız var. Mini bir tezgahımız mevcut. Binamızın girişi buradan standart bir çelik kapı. Hemen solumuzda yatak odamız mevcut. 2+1 yapılarımız bu şekilde. Diğer tarafta ise gene sol tarafta bir çocuk odamız mevcut. Burada ise banyomuz. 50 metrekarelik bir yapı için birleştirilmiş banyo. Kullanıma hazır konumda. Burada ise mutfağımız. Yazlık gibi kullanacakları için 50 metrekarelik yapıda anca bu şekilde sığabilir. Gene yaz kış kullanım amaçlı burada sürgülü bir kapıyla verandamızı birleştirmiş oluyoruz. Bu binamız Muğla Yaraş Mahallesi'nde, Muğla Yaraş Mahallesi'nde Ali Yılmaz Bey'in kızı ve damadı Ali ve Sümeyye Hanım'a aittir. Kendileri burada olmadığı için binalarını şu anda tamamlamış bulunuyoruz. Videosunu da kendilerine atacağız inşallah. Muğla Prefabrik olarak çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Bize ulaşım 0252 212 50 48, 0555 747 14 66, 0535 726 94 93'tür. Yeni bir projemizde buluşmak umuduyla hoşça kalın.